Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı bakla yemeği yapacağız. Hemen yapımına geçelim. Bir çay bardağı zeytinyağımı tencereme alıyorum. Üzerine bir tane büyük boy doğranmış soğanı, yemeklik doğranmış soğanı ekliyorum. Onun üzerine şöyle yarım kase, bir kase, burada üç tane e, taze sarımsak var. Taze sarımsağımı ekliyorum. Bu yemeğimize asıl lezzeti katacak olan sarımsak arkadaşlar. Kesinlikle sarımsak kullanmanızı e, tavsiye ediyorum. Sarımsağımı ekledim. Hemen üzerine şöyle e, ayıklanmış baklamı koyuyorum. Ben baklamı e, yeşil kısmını değil çekirdek kısmını kullanıyorum. Alırken de ona göre alıyorum. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı şekerimi ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Ve hemen üzerine bir buçuk bardağı suyun içerisine bir yemek kaşığı un ekledim. Un topaklı topaklı kalmayacak şekilde e, karıştırdım tel çırpıcıyla. Şöyle karıştırayım onu. Hemen onu da yemeğimin üzerine ekliyorum. Bu su miktarı yeterli gelecektir. Ve şimdi şöyle kapağımı da aldım. Hiç kavurma işlemi yapmadan şöyle karıştıracağım. Ocağımın altı yüksek ateşte açık. Şöyle karıştırdıktan sonra tenceremin ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alacağım ve yaklaşık bir yarım saat yemeğimi pişireceğim. Bakla yemeğim pişti. Ocağımın altını kapattım. Ocağımın altını kapattıktan sonra şöyle yarım bağ dereotunu ince ince kıydım. Siz e, dereotu aromasını e, az ya da çok seviyor olabilirsiniz. Dereotunu ona göre e, ayarlarsınız. Ben burada yarım demet dereotu kullandım. Şöyle çok fazla hırpalamadan, ezmeden karıştırdım. Yarım saat pişirme süreci e, yeterli geldi. Biz iç bakla kullandığımız için e, diğer yeşil baklaya göre daha çabuk pişiyor. Onun için yarım saat yeterli. Kesinlikle düdükle pişirmenizi önermiyorum. E, iç bakla olduğu için daha çabuk pişiyor çünkü. Yemeğimi servis tabağıma aldım. Üzerine yoğurtla servis edeceğim. Yoğurdu sarımsaklı ya da sarımsaksız tercih tamamen size kalmış.
Ve üzerine de birkaç damla tereyağında, bir kaşık tereyağında kırmızı pul biberi yaktım ve onu ekliyorum. Ve yemeğim hazır. Ee, çok lezzetli oluyor bu şekilde. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, beni izlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.